Hadi hadi hadi. Evet, işte yaklaşık 5 gün sürecek bu macera böyle başladı. Ha bu arada unutmadan, bu ilk oynayışım değil. Eğer ilk oynayışımı merak ediyorsanız gidip canlı yayından bakabilirsiniz. Şimdi size iyi seyirler. Asansörden çıktığımda direkt sigortaları aradım ve onları jeneratöre taktım. Butona basarak enerjiyi verdim ve kapıyı açtım. Kapıyı açtığım gibi karşıma bir tane minecart çıktı. Bu minecart'ı iterek hemen önümdeki odunları kırdım ve yoluma devam ettim. 106. kapıda ilk canavarımız olan Eyes'la karşılaştım. Ama ışınlansa bile bana bir zarar verememişti. Odadan geçtiğimde ise Eyes'ın ışık yiyen sivrisinekleriyle karşılaştım. Yaklaşık 4-5 kapı sonra ise figürün muhteşem akrobasi gösterisini izledim. Patlayıcı gaz dolu odalardan geçtikten sonra Rush bana küçük bir selam çaktı. Sonrasında Screech'i bakışlarımla korkutmayı başardım. Ve bir sonraki kapıda ise beni çok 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 sevdiğim figür karşıladı. Neyse ki onu da bir şekilde halletmeyi başardım. Hopla koşu yarışı yaptıktan sonra Seek'e ulaşmayı başarmıştım. Ama koşmaktan sıkıldığım için minecart yarışı yapmaya karar verdim.
Bitti sanmıştım. Ama henüz bitmemişti. Evet, o koca gülen Screech benzeri şeyden son anda kurtulmuştum. Ama ondan tamamen kaçmak için birkaç tane kod yazmam gerekiyordu. Burada çıkmak zorunda kalıyorum ve 150'yi bir daha başka bir arkadaşımla geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda ulaşmayı başardık. Jeff Shop'a ve 150'yi geçtik. Yanımda bildiğiniz gibi It's Demir Here var. Yani Demir kanalını ziyaret edebilirsiniz.
Geliyor, geliyor. Ben buraya saklanıyorum.
Rush'la işimizi hallettikten sonra Klasik Hikobhk edisiyle bir sonraki kapıdan geçtik.
Sigortaları bulduktan ve sonra onları jeneratöre yerleştirdikten sonra kapımızı açıp devam ettik. Giggle'dan da küçük bir jumpscare yedikten sonra Giggle, Giggle çekil! Dupe'u alt ettik ve Rush'tan da kurtulmayı başardık.
Buraymış gerçekten. 162.
Eşek Eyes. Bu kısımları hızlıca geçmiştik. Ama ileride bizi ne beklediğinin hiç ama hiç farkında değildik. Karanlık bir odada figürü zamanıydı. Demir, geri gel.
At oraya.
Bu kısımda biraz figürle uğraştıktan sonra sonunda odayı geçebildik. Birkaç kapı sonra yine bu ışık yiyen sinekler karşıladı bizi. Ve sonrasında tabii ki de Rush. Oğlum geç geldi, ölüyordum lan. Patlama riski olan odalardan geçtikten sonra Rush'la tekrar karşılaştık. Sonra bir daha Rush. Oğlum adam bir laglı geliyor, bir geç geliyor. Ardından çimenlerin altında yatan gizli bir hazine bulduk. 195. kapıda bizi Seek karşıladı. Sizi Seek'le baş başa bırakıyorum.
Evet, yapmıştık. 200. kapıya gelmiştik. Ama bu bizim için pek de heyecanlı değildi. Çünkü üçüncü kez geliyorduk ve artık içimizde başarının hırsı vardı. Ve evet, başarmıştık. Doors Floor 2, The Mines bitmişti. Ama cutscene olan tepkimiz bence hepsinden daha iyiydi.
Yes. Yes.
Ve
Let's go.
let's go! <laughs> Bir kadar. Bu kadar bu oyun.
Let's go.
Şükürler olsun.
Let's go. Fucking go. Allah'ım.
Ne oluyor lan?
Lan.
Allah! Lan!
Lan.
Anasını satayım.
Lan. Lan.
Oha! <laughs>
Oha.
Abi kapa kapıyı, kapa kapıyı. Let's go! İşte bu! Yes! <laughs> Ama daha henüz bitmemişti. Daha elde edilecek bir sürü başarım vardı. O da bir başka videonun konusu.